Nerelerdeydin ben gözyaşı dökerken, incittiler beni seni ararken. Pişmanlıklar yaşattılar bana, umudumu yitirmiştim. Ah be yarim, şimdi oldum mutlu, yarınlar için umutlu. Varsa heyecanım sebebi sensin. Bu hayatta en kıymetlimsin. Bir koklayayım seni, isterse ölüm gelsin bana. Ben ilk defa mutluyum. İster inan ister inanma. Nerelerdeydin sen? Ben gözyaşı dökerken incittiler beni seni ararken.